Şimdi otelden ayrılıyoruz. Prag'dan. Ben Prag'ı çok beğendim. Yine gelir miyim? Gelirim. Dün merkeze giderken Uber'e bindik. Anam yanlış yere gidiyorum ben ya. Ben nereye gidiyorum ya? İngiltere gibi düşündüm. Tersten girdim trafiğe. Tüh. Yaptığıma baksanıza. Evet. Tersten girdim. Tüh, buradan nasıl çıkacağız? Neyse geri çıkalım böyle. Ne diyordum? Uber'e bindik. Giderken ve dönüşte merkeze giderken. Giderken bir Skoda Superb geldi. <laughs> Leyla. <laughs> Çok güzeldi araba. Dönüşte de bir tane Volvo V doksan geldi. S doksanın station wagonu. Ee, ya beğenmedim. Motor sesi o kadar çok geliyordu ki içeri. Yepyeni araba. Yani Volvo'nun o V doksan arabası için gerçekten çok iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Skoda'nın Superb'si çok daha güzeldi. Daha konforluydu. Alt takım sesi almadım, motor sesi almadım. İkisinde de arkaya oturdum. Öyle yani otomobil kanalı olduğumuz için onları da bir söyleyelim dedim. Aa, tamam açtı direkt. Kameradan gördü herhalde. Böyle yani. Şimdi yolculuğumuz Budapeşte'ye. altı saat civarında yolumuz var. Ondan sonra dermanımız kalırsa biraz Tuna Nehri'ni dolaşırız. Tuna Nehri'nin kenarlarında dolaşırız daha doğrusu. Şimdi bir market bulalım. Yolluk kahve mave bir şeyler alalım kendimize. Ya da benzin istasyonu fark etmez. Bu arada ne kadar yol yapmışım ondan da bahsedeyim. Şimdi eyvah, yaya geçidinde yayaya yol vermedik. Tüh. Hiç huyum değil böyle bir şey ama. bin beş yüz elli kilometre yol yapmışım. Henüz daha ikinci depomuzun çeyreğindeyiz yani. İngiltere'de yakıt aldım. Sonra Almanya'da yakıt aldım. Bir daha almadım. Şu an yedi yüz kırk daha gider gösteriyor. Ne kadar yolumuz var? beş yüz yetmiş dokuz. Tamam, biz demek ki Budapeşte Macaristan'a kadar yakıt almamıza gerek yok. Macaristan'da alacağız. Böyle. Haydi devam edelim. Evet, yaklaşık dört saatimiz kalmıştı Macaristan'a. Belgrad, şeye, e, Budapeşte'ye. Şimdi yağmur başladı. Hava durumundan da baktık. Ma- şeyde de Budapeşte'de de yağmur gözüküyor geceye kadar. O yüzden oraya gidip orada konaklamanın bir anlamı olmayacağına karar verdik ve şimdi iptal ettik. Yolu uzatıyoruz. Daha doğrusu Türkiye'ye doğru yaklaşacağız. Ee, Sırbistan'a, Belgrad'a konum aldım şu an. yedi saat gözüküyor. Saat daha öğlen bir buçuk. Leyluş kızım birazcık sıkıldı. Bir benzincide dururuz, biraz yürür, bacakları açılır, yemeğini yer.
Öyle dura kalka gideriz bakalım nereye kadar gidersek. Çok yorulmadan, zorlamadan. Planı değiştirdik yani, bakalım.
bir Mayıs iki bin dört tarihinde girmiş.
iki bin dört, evet. Şimdi Avusturya'ya girdik. Eski sınır kapısı vardı. Böyle artık kullanılmıyor tabii ama sınır kapısından geçiyorsun. Kimse yok. Avusturya'da, ya daha doğrusu, e, Avusturya ile Çekya arasında artık sınır olmadığı için, gümrük olmadığı için biz de ona baktık o arada ne zaman girmiş Çekya Avrupa Birliği'ne diye. iki bin dörtte girmiş. Şu an Avusturya'ya girdik. Ne diyor? Ne yapıyor ya bizi? Buradan mı gidiyoruz? Ha, bu şey. Vinyet almak için. Ama bizim zaten vinyetimiz var. Biz online almıştık vinyetimizi. Avusturya otoyollarını kullanmak için şey alıyorsunuz. Yani bizim Türkiye'deki H G S gibi düşünün. Dijital olarak aldım ben. Ya da buradan alıp kağıt olarak veya sticker olarak galiba cama yapıştırıyorsun. Ben hem Çek için hem de Avusturya için online olarak almıştım. Onar günlük. O yüzden şimdi durup bir şey ödememize gerek yok ekstradan. Bu yol Viyana yolu. Viyana'ya çok yakın bir yerden geçeceğiz. Oradan artık Macaristan'a doğru dönüp istikamet Serbia. Burada polis var. Polis kontrolü. Aslında artık aralarında gümrük yok Avrupa ülkelerinde ama bazen böyle bir polis kontrolleri koyabiliyorlar. Maalesef ki bu şey için, e, yasa dışı göç sebebiyle istedikleri arabayı arayabiliyorlar şüpheli bir durumda. Çünkü Sırbistan şey ülkesi olmadığı için, Avrupa Birliği ülkesi olmadığı için Sırbistan'a gidip oradan sınırdan Avrupa ülkelerine kaçıyor insanlar. Onu kontrol altına almak için böyle bazen polis kontrolü yapabiliyorlar. İyi, bizi durdurmadılar. Devam. Evet, şu an Avusturya'yı da bitirdik. Macaristan'a giriyoruz. Burada da sınır kapısı yok. Anca polis durdurursa polis kontrolü var. Buradan sonra artık Sırbistan'a girerken Sırp sınırında kontrol olacak. Polisler burada da sadece şüphelendikleri araçları çekip arama yapıyorlar. Bizde de şu an herhangi bir durdurma olmadı. Güzel. Macaristan'ı bitirince Sırbistan girişinde gümrükten geçeceğiz. O zaman duracağız biz de. beş yüz kırk iki kilometre sonra Sırbistan Belgrad'da olacağız nasipse. Bakalım.
Macaristan'dayız. Sırp sınırına az kaldı. iki bin doksan kilometre yol yapmışım. iki yüz seksen iki kilometre daha gider gözüküyor. Ama Macaristan'dan çıkmadan yakıt almak istedim. O M V istasyonu en temiz yakıtın olduğunun söylendiği. Geçen geldiğimde de buradan almıştım. O sebeple yine burada durdum. Birazcık da ayaklarımız açılsın. Bebişimiz de biraz yürüsün. Değil mi Leyla Hanım? Hadi uyan bakalım. Karnımızı da biraz doyuralım. Ardından Sırp sınırı. Daha ikinci depom bitmedi. Tam çeyreğin, çeyreğin üzerinde şu an. Tam çeyrekte depo. Vallahi çok güzel. Biraz araba soğusun. Kapatalım. Yakıtımızı alalım. Tamam kızım, geldik. Tamam babam. Depoyu doldurdum. altmış üç litre aldı. Nerede yazıyor parası? yüz bir sterlin. kırk dört bin bilmem ne şey parası. kırk dört bin beş yüz yetmiş bir Macar parası. yüz bir sterlin. altmış üç litre. altmış üç litreye ne kadar yapmışız? iki bin doksan iki doldurduğumuzda bin yüz küsürdü. Yine bin kilometre yakın yapmışız altmış üç litreye. Güzel. Şimdi biraz inelim. Bacaklarımız açılsın, dinlenelim. Sonra devam. Şimdi benzin istasyonunun bahçesinde böyle bankta oturuyorum, birazcık hava alıyorum. Ee, yolda çok fazla işte Hırvat plaka var, Avusturya plaka var, Almanya plaka var. Yani yolda olanlar sadece e, Türk gurbetçiler değil. Avrupa içerisinde de ne bileyim Makedon'u İtalya'da yaşıyor, Arnavut'u Hırvatistan'da yaşıyor, Çek Cumhuriyeti'nin vatandaşı Almanya'da yaşıyor derken yani göç her yerde var. Avrupa'nın içerisinde de, kendi Avrupa Birliği içerisinde de göç yüksek. Ee, böyle olunca bu insanlar da arabalarıyla memlekete gidiyor. Şimdi bizler e, Türk olduğumuz için, Türk içeriklerini gördüğümüz için, e, çevremizde de Türkler olduğu için genelde Türkiye'de e, gurbetçileri görüyoruz ya, arabayla o kadar yolu geliyor adam diye. Birazcık da sitem ediyoruz onlara. Ya valla verdikleri röportajlar, demeçler ve sağa sola verdikleri öğütler bazı kesimin böyle kendini biraz yukarıda görmesi evet irite ediyor. Ee, ufak bir nefret uyandırmıyor değil. Ben de sizlerle kesinlikle aynı düşünüyorum ama tabii ki insandan insana fark var. Bunun Almanya'da yaşayanı, Avusturya'da yaşayanı, İngiltere'de yaşayanı farklı değil. Yani bu insan faktörü dünyanın her yerinde farklı. O sebeple bunu böyle düşünelim yani. Makro değil de mikro ölçüde düşünelim. Ee, önce bir karşımızdaki adamın fikrini bilmemiz lazım. Her fikre katılmak zorunda değiliz. Benim fikirlerim de doğrudur diyemem. Sizin fikirleriniz de doğru olmayabilir. O sebeple e, saygı göstermek zorundayız insanlara ya yani. Sadece bunu söyleyebilirim.
Şimdi Macaristan'ı bitirmeye az kaldı. Röszke sınır kapısına doğru gidiyoruz. Öyle bir yağmur yağıyor ki kameraya yansıyordur zaten. Ya saymadıysam elli altmış tane yıldırım saydım. Ki aramı da çok açmak istemiyorum. Öndeki arabaya belli bir mesafede gitmek istiyorum. Çünkü su birikintisi varsa, yolda bir şey varsa oradan kendime referans alabilirim. O yüzden aynı şeritte gidiyorum. Durabilecek kadar mesafe ayarlıyorum. O da önünde birini kerteriz alıyor. Ben de. Ama acayip bir fırtına var. Hem rüzgar çok hem yağış ve şimşek, yıldırım. Ben de şort terlik. <laughs> Tatile gidiyoruz sözde. Bakalım az kaldı. Allah'tan sezon dışındayız. Hani gümrükte çok beklemeyeceğimizi düşünüyorum. Dönüş çok kötüymüş. Kameradan baktık şimdi. Türkiye'den yani Sırbistan'dan Macaristan'a giriş felaket kalabalık gözüküyor. Ama şu an böyle giden sayısı daha az olduğu için Türkiye'ye doğru giden sayısı bir Temmuz ayı gibi değil. Bence daha rahat geçeceğiz. Yeter ki sağ salim varalım. Tırlar sıraya girmiş. Allah yardımcısı olsun bu işin. Gerçekten çok zor bir iş bu. Uluslararası tır şoförlüğü. Adam, bu adamlar belki sabaha kadar bekleyecekler burada. Yani yazı, kışı, sıcağı ayrı dert, soğuğu ayrı dert. Felaket. Bayağı Türk plakalı tır da var. Çoğunluğu otuz üç plaka. Allah yardımcıları olsun. Evet. Sınıra geldik. Sol taraf Avrupa vatandaşları diyor. Avrupa Birliği vatandaşları. Sağ taraf diğer pasaport türleri. Biz sağa yanaşacağız. Yavaşlayalım da. Karşı taraf full dolu. Burası da dolu gerçi. Fena değil. Evet. Sıramıza girelim. Karşı taraftaki yoğunluktan dolayı o tarafa iki tane daha fazla kapı açmışlar. Öyle gözüküyor. Hatta iki tane değil, dört tane daha fazla kapı vermişler karşıya. Bu taraftaki kapı sayısını düşürmüşler. Ben üç görüyorum buradan. iki mi üç mü ne? O sebeple buradaki trafik o yüzden. Yoksa tam hani eşit kapı çalışsalar muhtemelen şu an bir araba bile ol- olmayabilirdi önümüzde. Sıkıntı yok. Çok bir kuyruk yok. Bekleriz o kadar.
Şimdi Macar kontrolünden geçtik. Yani Macaristan'dan çıktık. Şimdi Sırbistan gişelerine gireceğiz. Karşı taraf felaket kalabalık. Öyle böyle değil. Macaristan gümrüğünden benim ikinci, üçüncü geçişim, öyle bir şey. Bilmiyorum ama çok gıcıklar. Yani Macar gümrüğü çok gıcık. Şimdi buraya kadar gelmişim. İngiltere'den Fransa'ya girmişim. Fransa'dan sonra bir sürü Schengen ülkesinden geçmişim. Macaristan'da Schengen girdim. Şu an Macaristan'dan çıkıyorum bak. Bana diyor ki vizen nerede? Lan zaten çıkıyorum ben, hani girmiyorum. Buraya kadar geldiysem demek ki vizem var. Bir de pasaportumu da verdim. Yani pasaportumun içerisinde vize nerede olacak yani? Vizeyi ver diyor. Dedim bak pasaportun içerisine. Ha tamam diyor. Acayip. Genelde gümrük memurluğu biraz zaten şey. Neyse. Şimdi Sırp tarafındayız. Kamerayı kapatıyorum.
Evet, burada, burada, nerede?
Evet, Sırbistan'a da girdik. Kulübedeki memur direkt bastı mührü. Sıkıntı yapmadı. Devam et dedi. Tam böyle ilerlerken iki tane gümrük memuru kulübeden çıktı. Arkamdan böyle bagaj kapağına vurup durdurdu. Para var mı? Kaç para var yanında? Nereye gidiyorsun? Türkiye'ye. Bak para var mı? Doğru söyle. on bin euronun üzerinde paran varsa şöyle olur, <laughs> böyle olur. Alırız mı? Alırız. Dedim yok dedim ya, ben yanımda dedim nakit para taşımıyorum o kadar para. Ben dedim haberleri de görüyorum dedim. Yok dedim öyle bir paramız. Emin misin falan filan. Sonra bebeği gördü. Bıraktı, onlar iki böyle şeydi. Buddy. Belli hani böyle ya bir şeyler <laughs> koparacak ya, ya da e, kanunu uyguluyor. Çünkü e, gerçekten çok fazla insan bu şekilde para taşırken yakalatıyor gümrüğe e, ve el koyuyorlar. E, uluslararası kanun on bin euro kişi başı. E, insanlar altınlar, onlar bunlar oraya buraya, yani beş yüz bin euro yakatanlar, yakalatanlar var, haberlerde çıkıyor. Adamlar da haklı yani, bir yerde işini yapıyor ama benim memurum işini bilir. Böyle. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi direksiyon terste. İnşallah kolumuz yeter gişeye. <laughs> Yok, yetmeyecek. Yok yok. Bravo.
Okay. Thank you. Thank you very much. Good night. Kardeşim sağ tarafa da bir tane <laughs> gişe koysanıza. <laughs> Komik oluyor, insanlar da gülüyor bize. Evet, sabah on birden beri araba sürüyorum. Tam on iki saat olmuş. Şu an Belgrad'ı geçiyoruz, Sırbistan'ı. Hadi Belgrad'da kalacaktık. Daha doğrusu sabah planımız şuydu. Videoda <laughs> başından hatırlarsınız. Budapeşte'de kalacaktık. Sonra dedik ki ya yağmur yağıyor, Budapeşte'de durmayalım. Biraz daha yaklaşalım Türkiye'ye. Yani gezecektik, hadi gezmeyelim. Dedik hadi gidelim Belgrad'da kalalım. Sonra dedik ki ya Belgrad değil de Niş'te kalalım. Biraz daha ileride. Hani Belgrad merkeze gitmeyelim. Çünkü baştan tatil planını iptal etme sebebimiz ya Belgrad'da olaylar oluyormuş falan filan haberlerde gördük, bu sebepti. Ya dedik Niş'e gidelim. Sonra yaklaştıkça ya dedik Sofya ile Niş arası da iki saatmiş, bir şey değilmiş. Şimdi Sofya'ya gidiyoruz. <laughs> Bulgaristan'a. Herhalde enerjim kalırsa Edirne'ye kadar yolu var bu işin. Ama öyle olursa bu sefer sabah yorulmuş olacağım. En güzeli Sofya'da bir yer bulup gece üçte falan girip sabah ona kadar uyuyup sabah uyanıp oradan Edirne'ye, Edirne'de güzel bir kahvaltı veya başka bir yerde, oradan da İzmir'e. Şimdi geceden uyuyup gündüz araba kullandığım için şu an vücudum hiç yorgun değil. Yani hiç kendimi yorgun hissetmiyorum. Çünkü zaten normal şartlarda da sabah yedide sekizde kalkıp işe gidiyorum. Bazen bu saatlere kadar ben tamirhanede çalışıyorum ve ağır iş yapıyorum. Haliyle öyle olduğu için şu an araba kullanmak beni yormuyor. Açıkçası araba da zaten F segment yedi serisi, araba da zaten yormuyor. Leyla da uyudu. Eşim de arkada rahat. Tamamız yani şu an. O yüzden devam ediyorum ben daha. Mesela ilk yola çıkarken birinci videoda e, geceden akşamdan çıkmıştık. O beni çok yordu. Çünkü normal vücut rutinini bozmuş oluyorsun. Normal şartlarda geceden yola çıkmak hiç iyi bir şey değil. Çünkü sen normalde sabah işe gidip akşam ge- evine gelip gece uyuyan bir insansın. E sen gece yola çıkarsan vücut o gece uykusunu arıyor. Öyle olunca da normalde on saat yol gideceksen o düşüyor sana beş saate, yedi saate, sekiz saate, neyse atıyorum yani. O yüzden gece otelde kalıp sabahtan yola çıkmak çok iyi oldu.
Evet, saat bire beş var. Daha doğrusu yok ya, ikiye beş var. Arabanın saati ayarlamamış kendini. Saat ikiye beş var. Şu an Sırbistan'dan çıkışa geldik. Bulgaristan sınırındayız. Buradan Sofya'ya da elli dört dakika gösteriyor. Otelimize gideceğiz elli dört dakika sonra. Evet, Bulgaristan'a da geçtik. beş dakika falan sürdü. Hiç sıkıntısız. Şimdi artık otelimize geçiyoruz. kırk beş dakikamız var. Yarın Türkiye tarafına doğru geçerken devam edeceğiz. Evet, şimdi otelden çıktık. Sofya'dayız. Türkiye'ye doğru üç buçuk saat yolumuz var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Alınmaca, gücenmece olmasın ama yani çok fazla Bulgaristanlı tanıdığım eşim dostum da var. Tabii benim de anneannem, anneannemin annesi, dedemin annesi falan hep Bulgaristan Türk'ü. Zamanında göçmüşler Türkiye'ye. Ama ben hayatımda bu kadar çirkin bir ülke görmedim. on beş yirmi tane ülkeye gittim. Ben daha önce bu kadar çirkin bir ülkeye hiç gitmedim. Ne yolu yol, ne kaldırımı kaldırım, ne sokağı sokak, ne binası bina. Yani çok çirkin bir yer burası ya. Vallahi bir daha gelmek, gör-, görmek bile istemiyorum. Nasıl Avrupa Birliği'ni almışlar hiç akıl alır gibi değil. Avrupa Birliği birazcık şey, dinsel koalisyon gibi bir şey zaten artık. Yani, e, o kriterler, Kopenhag kriterleri, onlar bunlar. E, bu ülke kenarından geçemez. Ama bir şey gibi bu. Topluluk gibi. Yani Türkiye'de eğer Müslüman bir ülke değil de Hristiyan bir ülke olmuş olsaymış veya nüfusu seksen milyon, doksan milyon olmak yerine otuz milyon olsaymış Avrupa Birliği'ne belki elli yıl önce girermiş. Atıyorum yani şu an tabii ki. Farazi konuşuyorum. Çünkü yani buralar, burası Sofya bir de yani başkent. Diğer yerlerini böyle küçük şehirlerini, köylerini, kasabalarını düşünemiyorum yani. İlla ki güzel yeri vardır. Ben tarihsel veya e, manzara, estetik olarak güzel şeyinden bahsetmiyorum ama genel olarak baktığında zaten şöyle o kadar ülke geçtikten sonra diyorsun ya bu Avrupa ülkesi nasıl bir Avrupa ülkesi? Öyle. Şimdi iki yüz yirmi yedi kilometre yolum var Kapıkule'ye.
Aracın içerisindeki yakıt üç yüz altmış iki kilometre gö- gider gösteriyor. O yüzden Bulgaristan tarafında almayacağım. Türkiye tarafına geçince alacağım yakıt. Hem buradaki istasyonlar böyle değişik isimli istasyonlar, O M V görmedim. Gerçi şu var, ileride O M V varmış. Ama almayacağım yine de çünkü Türkiye'de daha ucuz. Böyle söyleyince kızmayın ama döviz hesabı yapınca Türkiye'de buraya göre daha ucuz yakıt. Edirne'ye geçeyim, Edirne'de alırım. Zaten bu konum da tam sınıra ayarlı değil. Sınırdan sonra Edirne'de bir restorana ayarlı. Şimdi Edirne'ye gitmişken bir tava ciğer yemeyelim. O sebeple şu an böyle devam ediyoruz. Üçüncü depom bu. İngiltere'de çıkarken bir depo mazot aldım. Nürnberg'de mi aldım? Evet, Nürnberg civarında bir depo mazot aldım. Bir de e, Macaristan'da bir depo mazot aldım. Hepsinde içinde zaten çeyrek depoya yakın mazot vardı alırken hemen hemen. Öyle hatırlıyorum. Şu an zaman ve gün mefhumumu yitirdim. O yüzden daha böyle videonun siz başında izliyorsunuz ya nasıl unuttun demeyin. Ben onu iki gün önce <laughs> çekmiş oluyorum. O yüzden hatırlamayabilirim. Ee, bu da üçüncü depomuz işte. Macaristan'da aldığımız depo hala. Yani bu araba üç depoyla bu izlemiş olduğunuz iki üç bölümlük rotayı yapabildi. Şu an iki bin dokuz yüz doksan yedi kilometre oldu. Ee, şu an yakıtım bitse depo başı bin kilometre yapar ki daha üç yüz altmış kilometre hala. Ee, yani depo başı, hadi üç yüz desek biz ona, depo başı bin yüz kilometre bu arabayla yapmışım. Zaten ilk depoda da, evet doğru hatırladım şimdi. İlk depoda bayağı azalmıştı. bin yüzdeyken doldurmuştuk. Evet, şimdi sınıra geldik. Kalan menzilimiz yüz elli üç kilometre. Süreci güzel yönettik. Sakin sakin. Şimdi birazdan Bulgar çıkışı için sıraya gireceğiz. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu konuda eleştiri yapacaklar da olacaktır. Hani böyle şey videoları izliyoruz ya yazın. İşte Avrupa'da yaşayan Türkler geliyor Türkiye'ye, Türk bayrağını görüyor, işte ağlayarak video paylaşıyor. Veya böyle röportaj veriyor. Türkiye ile ilgili. Tabii ki hepimiz ülkemizi seviyoruz. İnsanlar da sevdiklerini dile getiriyorlar ama böyle biraz abartılı şekilde. Bir de yaşadıkları Avrupa ülkesini kötüleyerek. Yani aslında bu Türkiye'yi sevdiklerinin şeyi yanlış anlatıyorlar sadece. Böyle ağlıyorlar filan dönerken vallahi yani dalga geçiyoruz yani. Garip geliyor değil mi? Diyorsun ki yani orada yaşıyorsan dön kardeşim, Türkiye'de yaşa. Madem orası o kadar kötü, madem Türkiye'yi bu kadar çok şey yapıyorsun, istiyorsun. Bunu diyorsun. Cümlemi toparlamaya çalışıyorum. Şimdi bak ileride Türk bayrağını gördüm. Böyle bir Garip bir heyecan kapladı içimi. Bunun sebebini de ben şöyle açıklıyorum. Uçakla geldiğin zaman böyle bir şey olmuyor. Arabayla geldiğin zaman oluyor. Bunun sebebi de şu. Şimdi yol geliyorsun, tamam mı? Gidiyorsun, yoruluyorsun, uyuyorsun, uyanıyorsun, dinleniyorsun, yoruluyorsun. Derken böyle bir mücadele veriyorsun. Tabii isteyerek yapıyorsun bunu. Sonra böyle hedefe ulaşıyorsun ya, aslında bu böyle hedefe varmanın sevinci. Şimdi diğer kameranın şarjı bitti. Buradan devam edeyim. Yani mesela bak şu an görüntüde Türk bayrağı var. İnsan seviniyor ya, geldim sonunda. Ülkeme geldim. İşte tatil yapacağım, güzel zaman geçireceğim, ailemi göreceğim, arkadaşlarımı göreceğim. Bunun sevinci. Bir de o yolun yorgunluğu artık böyle bitiyor ya. Geldim artık diyorsun. Onun heyecanı yani o bence. Tabii ki ülkeme geldiğim için de seviniyorum. Sonuçta Türk vatandaşıyım, Türk'üm, <laughs> mutluyum. Ee, Türk olmaktan sevinçliyim. Ee, bununla ilgili bir derdimiz yok. Kimse yanlış anlamasın böyle söylüyorum diye. Ama sonuçta bizler de gönüllü olarak, en azından ben gönüllü olarak isteyerek e, Türkiye dışına göç etmiş biriyim. E, o sebeple hani ajitasyon yapamam. Ya, Türkiye cennet, kıymetini bilin, şöyleydi böyleydi, biz oralarda zor duruyoruz falan, böyle bir dünya yok. Yani ben kendim beş sene önce gittim. E, istesem geri dönerim. Ülkem hala burada. Böyle. Şimdi sıraya girdik. Canlarım, birazcık kalabalık var. Yine yaz dönemi kadar çok değil ama, daha doğrusu Temmuz kadar çok değil. Herhalde bir yarım saate falan geçeriz.
Dipsi. La la. E kapı, kapı nerede? Bo. Tabii. Tabii.
Arkaya o çirkin şarkıyı ekleyeyim mi? Gurbet eller aram geçmedi. Abi ne çirkin bir şarkı o, kusura bakmayın ama. Ben şöyle gireceğim. Çünkü orada minibüsler var. Minibüsleri çok arayabilirler. En azından biz bu sıradan. Evet, Türkiye'ye girdik. Şimdi şöyle bir şey var. İngiltere'de oturum kartları kaldırıldı. Artık oturum kartı diye bir şey yok.
Bir dakika durdurdular tekrar.
Evet. Onun o sıfır değil mi normalde?
Evet.
Tamam, devam.
Teşekkürler. Özel plakayı sordu. J altmış Nur plakam, o altmışı O gibi yazdığım için ben onu sordu bir. Ha, ne diyordum? İngiltere'de oturum kartları kaldırıldığı için ee, oturumunuzu ispat edecek bir belgeniz yok elinizde. Daha doğrusu share code diye bir şey alıyoruz biz internetten. Ee, onunla anca ispat edebiliyoruz. O da yok, kart yok. Kart sordu. D üç diye bir binaya yönlendirdi. Git oradan ispat et bilgisayardan dedi. Oraya da gittim. Orada işi hallettim. Hemen hızlıca bir bagaj kontrolü yaptılar ve bıraktılar. Sağ salim Türkiye'ye geldik. Evet, arkamızda Selimiye Camii. Önümüzde de Edirne Çarşısı. Birazcık Edirne turu yapalım. Ardından İzmir'e devam.